Değerli hemşerilerim, pandemide hep beraber büyük bir mücadele veriyoruz. Büyük mücadele günlerini hep beraber yaşıyoruz. Tabii zorluklarımız devam ediyor. Maske, mesafe, temizlik ilkelerine uyarak bu mücadeleyi sürdürmeye devam ediyoruz. Bu arada tabii şehrimizle ilgili, Adana'mızla ilgili güzel haberlerden bir tanesi bu dönem Adana Demirspor'umuzun çok büyük bir başarı göstermesidir. Adana Demirspor ortaya koyduğu performansla çok yakın bir zamanda şampiyonluğa ulaşacağını hepimize müjdeliyor. İnşallah kalan maçlarda bu performansını sürdürerek en kısa zaman içerisinde Adana Demirspor'u hak ettiği yerde görmek için hep beraber sabırsızlanıyoruz. İşte bu dönem içerisinde artık şu andan itibaren hepimiz gönlümüzle, yüreğimizle, aklımızla, bütün duygularımızla bir seferberlik başlatmalı. Şu andan itibaren son ana kadar Adana Demirspor'u destekleme konusunda yepyeni bir ivme yakalamalıyız. Her zaman Adana Demirspor'umuz şehrimizin sosyolojisini, tarihini, kültürünü, duygusunu yansıtan bir takım olarak çok büyük bir desteğe sahip. Ama artık şu andan itibaren şampiyonluğa giden bu yolda hepimiz tam olarak kenetlenerek, tam bir birlik beraberlik içerisinde Adana Demirspor'un şampiyonluğa en kısa zamanda ulaşması için elimizden gelen desteği vermeli. Büyük bir taraftarlık örneği, büyük bir duygudaşlık ortaya koyarak hep beraber seferber olmalıyız. O yüzden inşallah şu andan itibaren şampiyonluğa giden yola kadar yüreğimiz, dayanışmamız, desteğimiz, bütün dayanışmayla ilgili yapacağımız faaliyetler Adana Demirspor'umuzun yanındadır. Onun bir an evvel şampiyonluğu kucaklaması için.